Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen ve rekor kıran dizisi Uzak Şehir dizisinin yeni bölüm çekimlerinden kamera arkası yepyeni görüntüler getirdim. yirmi üçüncü bölüm set çekimlerinin e, bugünkü çekimlerinden e, Şahin, Zerrin ve annesi birbirleriyle kavga sahnesinden yeni görüntüler geldi. İşte hayranlar tarafından kamera arkası görüntüler çekilmiş. Sizler için kamera arkası görüntüleri anında paylaşmaya devam ediyorum. Bugünkü set çekimleri zamanı kavgalı sahnelerden gelen yeni görüntüleri ve eğlenceli paylaşımları da videoma ekleyerek sizler için yayınlamaya devam ediyorum. yirmi üçüncü bölüm set çekimleri hızla devam ediyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak? Birbirinden olaylı sahneleriyle ekranlara gelecek Uzak Şehir dizisinin yeni paylaşımlarını getirmeye devam ediyorum.